Hayırlı pazarlar. Allah pastırma! Nermin, ne oldu sana? Burnundaki o pamuklar ne? Burnun mu kırıldı?
Burnum kırılmadı ama pastırmanın kokusundan burnumun direği kırıldı. Ay plastik eldivenlerden bile geçiyor bu meletin kokusu.
<laughs> Has pastırmanın kokusu zırhı bile delip geçer Nermin. Ne? Bu kahvaltıyı neye borçluyuz? <laughs>
Acaba Kadir Kıymet Bilmez'in İngilizcesi neydi? Neyse kahvaltıdan sonra gözüne dizine Dursun'la beraber bakarım.
Hmm, hmm.
Ee, bu arada Cuha pastırmalı yumurtasını, yumurtası karışmış mı seviyordu yoksa yumurtayı böyle göz göz mü seviyordu?
Aynen babası gibi. Göz göz. Allah! Sofraya bak be. Aslanım ya.
Ne oluyor anne? Babam niye tezahürat yapıyor?
Oğlum sofraya bak. Bu sofraya tezahürat az. Yeni beste lazım.
Ya ben kahvaltı için Gülbahar teyzeye söz vermiştim. Kadıncağız bir tepsi su böreği yaptı benim için.
Ama anan belli ki özenmiş, senin için hazırlamış bütün bunları oğlum. Yoksa hayatta bana yedirmez bunları normalde.
Alo Gülbahar teyzeciğim. Su böreği beş dakika sonra çıkıyor fırından. Tamam hazırlanayım hemen geliyorum ben. Tamam.
Ya bir dakika, ne yapıyorsun Nermin? Nermin dur. Ne yapıyorsun Nermin? Dur ya.
Ne mi yapıyorum? Oğlumuz üç öğün karşıki komşuda yemek yiyor. Sen farkında değilsin.
Bana ne ya? Sen benim pastırmamı niye öldürüyorsun?
Bana ne mi? Unbelievable, bana ne mi? Mahir, bir insanın evi doğduğu yer değil, doyduğu yerdir. Oğlumuz karşıki komşunun oğlu oldu olacak. Sen hala pastırma sayıklıyorsun.
Ya günah günah, pastırmayı bulamayanlar var. Çöpe atılır mı be?
Aa, ben o Rozbahar aşçıbaşısının ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum. Farkındayım. Aklı sıra o cücük beyniyle beni oğlumun gözünde kötü anne durumuna düşürecek ama ben sana yapacağımı bilirim. Ben sana yapacağımı bilirim. Desperate Housewives. Ne yapıyorsun? Mahir, buraya gel. Buraya gel, o pastırmayı ben sana yedireceğim.